Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe ders kitabımızın ikinci ünite tema değerlendirme bölümünün konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Öncelikle etkinlikleri kendimiz yapmaya çalışalım arkadaşlar. Varsa takıldığımız noktalar, anlamadığımız noktalar olursa videomuzdan faydalanarak konumuzu pekiştirebiliriz. Evet. İkinci tema öğrendiklerimizi değerlendirelim. A. bir beş soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. bir, iki ve üçüncü soruların cevabını defterinize yazınız demiş arkadaşlar. Metnimizi okuyalım. Metnimize göre ilk beş soruyu cevaplayalım. Atatürk, Cumhurbaşkanı olarak bir gün Tarsus'a gitmişti. Onu karşılayan kalabalık arasında iri yapılı, esmer bir kadın da bulunuyordu. Bu, Kurtuluş Savaşı'nda düşman ile yiğitçe çarpışan Adile Çavuş'tu. Ulu Önder halkı selamlayarak hükümet konağına doğru ilerlemeye başlamıştı. Adile Çavuş kendini tutamamış, birden fırlayarak onun önüne yere, önünde yere kapanıvermişti. Toprağı öperken kendini tutamamış, bir de ee, bastığın yerlere kurban olayım diyordu. Atatürk hemen Adile Çavuş'u elinden tutarak yerden kaldırdı ve şöyle dedi. Kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üstünde göklerde yükselmeye layıksın. Evet, sorularımıza bakalım arkadaşlar. bir. Adile Çavuş kimdir demiş arkadaşlar. Adile Çavuş, Kurtuluş Savaşı'nda düşman ile yiğitçe çarpışan bir Anadolu kadınıdır diyebiliriz. iki. Ulu Önder halkı selamlayarak hükümet konağına doğru ilerlerken Adile Çavuş ne yapmıştır? Adile Çavuş birden fırlayarak Atatürk'ün önünde yere kapanmış ve toprağı öpmüştür. üç. Atatürk Adile Çavuş'u yerden kaldırırken ona neden göklere yükselmeye layık olduğunu söylemiştir. Atatürk vatan için mücadele eden kahraman Türk kadınına duyduğu saygıyı ifade etmek için bu sözleri söylemiştir diyebiliriz arkadaşlar. Çarpışmak sözcüğü metinde aşağıdaki anlamların hangisiyle kullanılmıştır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz demiş. Evet, çarpışmak sözcüğü arkadaşlar vuruşmak, savaşmak anlamında kullanılmıştır. Şöyle işaretleyelim. Metinden hareketle aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Metinde olaylar birinci kişi tarafından anlatılmaktadır demiş. Arkadaşlar yanlıştır. Metinde olaylar üçüncü kişi tarafından anlatılmaktadır. iki. Yiğitçe sözcüğü yapısına göre türemiştir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Yiğit, yiğitçe şeklinde türemiştir. üç. Çanakkale sözcüğü yapısına göre birleşiktir. Evet, çanak ve kaleme, kale kelimeleri birleşerek yeni bir kelime oluşmuştur. Tür olarak birleşik bir kelimedir arkadaşlar.
Devam edelim arkadaşlar B bölümüyle. Aşağıdaki metinlerden hangisi bir anıdan alınmıştır demiş arkadaşlar. Baktığımızda çocukken öyle bezden mezden değil sahici bir oyuncak bebeğim olmuştu. O bebeği şimdi de kuşkusuz dört beş yaşlarımın gözüyle görebilmeyi çalışıyorum. Kocaman bir bebekti. Baktığımız arkadaşlar yani çocukluk yıllarından bahsediyor. Oralardan bir anısından bahsediyor. Bunu anı olarak e, ifade edebiliriz. Şöyle işaretleyelim. Pembe, tom, pes pembe, tombul kırmızı yanaklı, lüle lüle saçlı, uzun kirpikli, gözleri açılır kapanır, sürekli gülümseyen bir bebek. Ben böyle bir şeyi bir oyuncakçı dükkanının vitrininden bile görmemiştim. Çünkü küçük bir kasabada doğmuştum. Orada hiçbir oyuncakçı dükkanı yoktu. Evet, B'ye bakalım. Beyin kızı on dokuz yaşını tamamlar. Onun şerefine kalede eğlenceler tertip edilir. Bu eğlencelere davet edilen bir köylü kadın da hediye olmak üzere bağındaki nefis üzümlerden bir sepet dolusu getirir. Fakat kader bu ya, kadın üzümleri doldururken dalgınlığından istifade ederek sepetin içinde gizlenen yılanı görmez. Üzümü çok seven beyin kızı da bu sepeti doğruca odasına çıkartır. Gece geç vakit herkes gittikten sonra yiyecektir. C. Ertesi gün mahallenin yaşlı kişiler bir araya gelip bu zavallı aileye ne gibi yardımlar yapılacağını konuşmaya başladılar. İlkin evlerden eşya toplandı. Daha sonra maddi durumları iyi olan ailelerden para yardımı istendi. Onlara yardım etmek için herkes birbiriyle yarışıyordu adeta. Pek doğal ki en büyük yardım mor salkımlı evin sahibinden gelmişti. Evet arkadaşlar, burada A ve B, şöyle B'yi de işaretleyelim, birer anıdan alınmıştır. Cevabımız A ve B olacaktır. Verilen şiirden hareketle aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Bir tutkudur Mustafa Kemal, nice sevdalara değişilmeyen, yitirilmiş kasımlarda açan umuttur, bir baştır vazgeçilmeyen. Bir türküdür Mustafa Kemal, suskun ağızlarda söyleşir durur. Çatalburnu'nda gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Evet arkadaşlar, tutku yapım eki almış bir sözcüktür arkadaşlar. Tutku. Evet, yapım eki almıştır, doğrudur. Baş sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Çünkü baş sözcüğü bir topluluğu yöneten kimse anlamında kullanılmıştır. Gerçek anlamında, kafa anlamında kullanılmamıştır. Evet, burada arkadaşlar yanlışlık vardır. Bağdaş kurmak bir deyimdir. Çünkü bağ, bağdaş kurmak birleşik fiildir demiş arkadaşlar. Ee, bağdaş kurmak birleşik fiil değildir arkadaşlar. Gözetmek sözcüğü korumak, bakmak anlamında kullanılmıştır. Evet, bu anlamda kullanılmıştır. Doğrudur. Şiirin konusu Atatürk'e duyulan sevgidir. Evet, Atatürk'ten bahsediyor. Ona duyulan bir sevgiden bahsediyor. O zaman D ile işaretliyoruz arkadaşlar. Doğrudur diyoruz.
Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Ninem albüme bakarken yine eski günlere dalmıştı cümlesinde geçen dalmak sözcüğü aşağıdaki cümlenin hangisinde aynı anlamda kullanılmıştır demiş. Hızla içeri dalıp defterlerini ve kitaplarını masanın üzerine bıraktı. İçeri dalmak, içeri girmek. Ağacın altında kitabı okurken bir ara dalmışım. Dalmış yani düşüncelere dalmak. Burada da arkadaşlar albüme bakarken eski günlere dalmak yani eski düşüncelere dalmak olarak ifade edilebilir. Okudu, kitaba öyle dalmıştı ki sınıfta konuşulanları duymuyordu. Evet, buradaki öyle dalmıştı ki yani kendinden geçmiş hayal aleminde geçmiş anlamında. Küçük çocuk bir balık gibi suya dalıyordu, suya atlıyordu, suya giriyordu olarak ifade edebiliriz. Evet, buradaki C seçeneğindeki e, yukarıdaki cümleyle aynı anlamda kullanılmıştır diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Verilen cümlelerin hangilerindeki deyimler anlamca birbirine en yakındır demiş arkadaşlar. Denizin kabaran dalgalarından gözümü alamadım. İki, iş çıkışı pazara uğramayı gözüm almıyor ve bizim iki dönümlük tarlamıza göz dikmişti. Dört, gözünü ayırmadan kardeşime bakıyordu. Burada arkadaşlar gözümü ayırmadan denizi kabaran dalganın gözünü alamadı. Gözünü alamamak gözünü sürekli orada tutmak değil mi? Ayırmıyor gözünü. Yani dört numaralı da aynı şekilde gözünü ayırmıyor. Gözünü alamıyor. Evet, o zaman ikiyi B olarak işaretliyoruz. Zaten cevapları şurada belirttik arkadaşlar. Bunun cevabı da B seçeneğidir arkadaşlar. Bir ulusun hayatında bu kadar az sürede bu denli kökten değişiklik pek seyrek gerçekleşir. Bu olağanüstü işleri yapan hiç kuşkusuz kelimenin tam anlamıyla büyük adam niteliğine hak kazanmışlardır ve bundan dolayı Türkiye övünebilir. Eski Yunanistan Başbakanı Eleftherios Venizelos Atatürk'le ilgili yukarıdaki sözünde Atatürk'ün hangi kişilik özelliğine değinilmiştir? Evet diyor, kökten değişiklik yapmış. Olağanüstü işler yapmışız değil mi? Değişiklikler yapması zaten inkılapçılık ile ilgilidir. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde kullanılan sözcük görselde verilen anlamın dışında kullanılmıştır? Beslemek, tatlı, yuva, yaprak. Evet, her gün hasta dedesini elleriyle besliyordu. B. Leylekler ağızlarında getirdikleri çöplere yuva, yuva yapıyorlardı. C. Karşı masada oturan tatlı bir çocuk yemek yiyordu. D. Asma yaprağından sarma olur da yenmez mi? Demiş. Buradaki arkadaşlar e, görselde verilen anlamının dışında kullanılmış diyor. Asma yaprağı buradaki yaprak anlamı kullanılmış. Karşı masada tatlı bir çocuk. Burada tatlı bir çocuk arkadaşlar. Çocuk tatlı olabilir mi? Yani buradaki baklava gibi olamaz değil mi? Buradan şirin, güzel anlamında kullanılmıştır. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit, türemiş ve birleşik sözcükler bir arada kullanılmıştır demiş. Arkadaşım eve akşamüstü gitmiş. Arkadaşım eve akşamüstü gitmiş. Evet, basit sözcük kullanmış arkadaşlar.
Türemiş sözcük gitmiş. Ee, arkadaş, arka, arkadaş. Evet, eve. B. Odayı yavru ağzı ile boya. C. Babaannem bahçeye aslan ağzı dikti. D. O gün çok üzgündü. Hiç konuşmuyordu. Evet arkadaşım. Evet arkadaşlar burada akşamüstü birleşik arkadaşım. Ee, ev eve birleşik, pardon basit arkadaşım ise e, türemiş sözcüktür arkadaşlar. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki birleşik sözcüklerin hangisinde birleşik sözcüğü oluşturan ilk sözcük yapısı yönünden diğerlerinden farklıdır demiş. Su değirmeni, kol saati, dolma kalem, masa takvimi. İlk sözcük yapısı yönünden. Burada su isimdir arkadaşlar. Kol isimdir. Dolma, dolma kalem yani bir fiildir. Masa isimdir. O zaman cevap C seçeneğidir arkadaşlar. yedi. Bu cümlede aşağıdakilerin hangisiyle devam ettirilirse nesnel bir anlatım anlam kazanır demiş. Yazarın Uçtu Uçtu Ali Uçtu adlı romanı pek de satılmadı diye düşünüyorum. Bak düşünce ifadesi ediyorsa arkadaşlar öznel. Herkes tarafından çok beğenildi. Beğenilme öznel. En etkileyici çocuk kitaplarından biriydi. En etkileyici kime göre? Bana göre. O zaman öznel. İstanbul Uluslararası Çocuk Fuarı'ndan birincilik ödülü aldı. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Devam edelim. sekizinci sorudayız. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ad sayısı daha fazladır demiş. Canlı, cansız bütün varlıkları ve kavramları karşılayan, onları anmaya, tanımaya, birbirinden ayırmaya yarayan sözcüklere ad denir. Örneğin ağaç, su, deniz, bulut. Evet, Ayşe, kardeşi, tatili bu yaz köyde geçirecek. Hangisinde ad sayısı daha fazladır demiş. Evet, B seçeneği doğru cevabımız. Evet, şöyle işaretleyeyim. Ayşe, kardeş, tatil, yaz, köy. bir, iki, üç, dört, beş tane. Solgun yüzlü hasta. Hasta güçlükle nefes alıyordu. Hadi diyelim yüzde e, isim olsun. Söğüt, ağaç, gölge, sohbet bir, iki, üç, dört. Sohbet, gölge, ağaç, söğüt. Evet. dört tane. İri kar taneleri durmadan yağıyor. E, bu daha az. O zaman cevabımız hangisi oldu arkadaşlar? Daha fazla olan B seçeneğinde bir, iki, üç, dört, beş tane ne var arkadaşlar? İsim var. Evet, dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Seyfi Dede seksen doksan yaşlarında bir ayakkabı tamircisi. Galiba mahallemizin en yaşlı insanı. on üç on dört yaşlarındayken savaşa katılmış, yaralanmış. İstiklal Madalyası almış. Bu madalya dükkanın duvarında asılı duruyor. Seyfi Dede'nin yüzü tırmıklanmış toprağa benziyor. Çizik çizik, buruşuk bir yüz. Beyaz, gri, parlak sarı karışımı değişik renkli bir sakalı var. Elleri sürekli titriyor. Arada bir burnunun ucuna taktığı küçük camlı bir gözlüğü var. Özellikle dikiş yaparken onu kullanıyor. Tatlı dilli, konuşmayı seven birisi. Her zaman anlatacak bir şeyler buluyor. Savaştan, askerlikten, çocukluğundan. Evet, cevabımız Seyfi Dede en uygun cevap olacaktır. A seçeneği doğru cevabımız arkadaşlar. Evet, devam edelim.
onuncu sorumuz ile bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılamaz demiş. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ulaşılamaz. Pelin, Özlem, Hakan, Hasan, Mustafa ve Eren Çanakkale şehitlerin anma programına izleyici olarak katılacaklar. Bu altı arkadaşın programındaki oturumu düzeniyle ilgili bilinenler şunlar demiş. Koltuklar birden altıya kadar numaralandırılmıştır. Pelin üç numaralı koltukta oturmaktadır. bir numaralı koltukta baş harfleri aynı olan iki öğrenciden biri oturmaktadır. Pelin ile Özlem arasında iki kişi oturmaktadır. Mustafa Pelin'den önceki koltukta oturmaktadır. Eren'in koltuk numarası Pelin'inkinden iki fazladır demiş arkadaşlar. Evet, burada e, ulaşılamaz bilgilerimiz arkadaşlar. Bir numaralı koltukta oturan kişi Hasan'dır demiş. Hasan'a niye ulaşamayız arkadaşlar? Bakın bir numaralı koltukta baş harfleri aynı olan iki öğrenciden biri oturmaktadır. Bakıyorum. Evet. Bu da kimdir arkadaşlar? Hasan. Hasan da oturamaz diyoruz. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y oku takip edildiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır demiş. Evet. Atatürk Cumhurbaşkanı seçilmiş cümlesinde altı sözcük özel ad olarak kullanılmıştır. Cumhur özel ad olarak kullanılmış diyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Özel ad değildir. Yanlıştan ifade ediyoruz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin cümlesinde bütün sözcükler tür adıdır demiş. Evet, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Buradaki kelimeler arkadaşlar tür adıdır. Yani cins ad, özel ad değildir. O zaman cevabımız üçüncü çıkış olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, altıncı sınıf Türkçe ders kitabımızın ikinci temasındaki öğrendiklerimizi değerlendirdiğim bölümünü bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.